Pekala Samantha, orada ne olduğunu göster. Bu bir kola. Vay be, ben kola severim. Şişeyi açar açmaz tüm içeriğini bir kere de içiyorum. Görünüşe göre gazlar serbest kalmaya çalışıyor. İşte bu başladı. Ee, özür dilerim Jane, yemeğin ne olduğuna bir baksan iyi olur. Evet Samantha, bakacağım. Ah vay canına, bu altın kola. Ben böyle bir şeyi hiç denemedim. O çok daha lezzetli olmalı. Evet, ayrıca dilim de artık altın. Hemen içiyorum hepsini. Oh, altın koladan da geğirmeler oluyormuş. Peki Samantha, umarım kızmıyorsundur. Hadi ama her şey yolunda. Neredeyse. <laughs> Çok eğlenceliydi. Bu sefer taş, kağıt, makas ile kimin alacağını karar vereceğim. Hazır mısın? Kahretsin, sanırım kaybettim. Kağıt taşı sarıyor. Ben de açıyorum. Vay canına, altın rendelemem gerekiyor galiba onu. Vay canına, bu serpintiden spagetti de altın oldu. Hemen tadına bakıyorum. Hmm, lezzetli. Ah, bu çok iyi. Bakmayı kes Jane. Hadi ama sen de yemeğine bak. Aa, umarım yemeğim daha kötü değildir. Ne? Hazır noodle mı? Evet, şanslısın. Sorun değil. Şimdi kaynar suyla dolduracağım. Sonra baharat ekleyeceğim. İşte bu. Sonra da kapağı kapatacağım. Hadi bekleyelim biraz. Noodle demlenirken Samantha çoktan her şeyi yedi. Ha, sanırım hazır. Tatmanın zamanı geldi. Güzel kokuyor. Aslında tadı da fena değil.
Okay.
Evet Jane, kendine özgü zevklerim var. Haksızlık ediyorsun Samantha. Noodle gerçekten de lezzetli. Suyunu bile içeceğim. Aa, şimdi karnım doydu.
Oh, no!
Ben başlayacağım. Sıraya bende ne var? Vay canına, sushi. Sushi'yi çok seviyorum. Kıskanma Jane, hepsi benim. Ne kadar lezzetli. Durması imkansız. Her gün onları yerdim ya. Tamamdır. Ay müthiş yemek. Neredeyse patlıyordum. Neyse.
Tamam, Jane aç bakalım. Yaşasın. Şimdi ne? Bunlar sadece sushi malzemeleri ama. Bunu ben kendim mi pişirmeliyim? Hadi aşçı pişir bakalım. Bu salatalığı kesmem gerek. Japon kılıcımı yanımda taşıdığım iyi oldu. Birkaç hareket ve salatalık dilimleme hazır. Dikkat et Samantha, o çok keskin. Tamam. Şimdi pirinç eklemeli. Ve onları bir sushi haline çevirmeliyiz. İzle ve öğren Samantha. Kendim de sushi yapabilirim. Restorandakinden hiç de kötü değil. Şimdi tadına bakalım. Nasıl olmuş acaba? Hmm, leziz. Çok iyi. Tadına bakmak ister misin? Aa evet. Hmm, gerçekten çok lezzetli. Hadi tekrar oynayalım. Bir, iki. Şaka yapıyorum, ben açacağım. Yaşasın, altın patlamış mısır. Çok lezzetli görünüyor. Hmm, tadı daha da iyi. Ya beni kandırdı ve ona patlamış mısır verildi. Elinde ne olduğuna baksan iyi olur. Kahretsin, sadece mısır taneleri mi? Jane, paylaşabilir misin lütfen? Görünüşe göre patlamış mısırını pişirecek vakitleri yokmuş. Yapabilecek hiçbir şey yok. Bu taneleri yemeye çalışacağım. Ay, ne kadar acıyor. <laughs> Onlar çok sert. Neredeyse dişimi kırıyordum. Evet, bir fikrim var. Ne yapmayı planlıyor? Patlamış mısır bir düzleştiricide hazırlanabilir. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasına ihtiyacım var. Alalım ve bekleyelim. Evet, yeni porsiyon. Pekala Jane, şimdi benim de patlamış mısırım var. Baksana. Önce ben alabilir miyim lütfen? Yaşasın. Bu kocaman bir pasta. Hepsi benim için. Şimdi onu keseceğim. İşte bıçak. Ne kadar güzel bir altın kreması var. Bu parçayı deneyeceğim. Çok güzel bir dilim. Aa, çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Dünyanın en güzel pastası.
Ha? Samantha ne istiyorsun? Ben de alabilir miyim? Hayır, orada ne olduğuna bir baksan iyi olur. Çikolatalar, kekler ve jelibon. Tabii lezzetli de ama bu açıkça bir pasta değil. Tamam, kendi kendime pasta yapacağım. Çikolataları keklerin arasına koyacağım. Ve üstünü jelibon ayılarla süsleyeceğim. Tamamdır. İyi bir pasta çıktı. Deneyelim. Bu çok lezzetli. Ya bu bir pasta mı? İşte bende gerçek bir pasta var. Pekala, işte başlıyoruz. Yaşasın altın burger. Hayır, burada sadece üç dilim ekmek var. Onlarla ne yapacağım peki? Hmm, bir fikrim var. Onları birbirinin üstüne toplayacağım ve ortasını bir bardakla keseceğim. Pekala, şimdi bir sandviçe benziyor. İşte bu. Hazır, yiyebiliriz bence. Hiç de fena değil. Beyaz, siyah, beyaz. Hmm, iyi yani. Burgerleri çok seviyorum. Hem de altın gibiyse. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Samantha sen ekmek sandviçi mi yiyorsun? <laughs> Çok komiksin gerçekten. Evet, herkes hak ettiğini. Ya neden gülüyorsun bana? Şimdi ben başlayacağım. Ah, en sevdiğim çilekli dondurmam. Hemen tadına bakmak istiyorum. Ay baksanıza ne kadar pembe. Nasıl da lezzetli. Bu benim en sevdiğim tat. Müthiş.
Awesome!
E, sende ne var Jane?
Okay.
Aa evet, ne var orada? Ne? Bu da ne böyle? Ya bu şaka mı? Peki bu dondurma damlasıyla ne yapacağım? Tamam, eğlenceyi uzatmaya çalışacağım. Aa, ne kadar lezzetli. Bu tadı unutamam. Ama çabuk bitti. Samantha'nın hala bir kova dolusu var. Ne istiyor musun? Tamam, ye bakalım. Teşekkürler. Sonuçta çilekli dondurma en lezzetlisi. İlk turda zencefilli kurabiye adam istiyorum. Ha, evet sorun değil. Profesör Bob kurtarmaya geldi. Baksanıza profesörmüş. Kurtarmaya ben geldim. Şef Samantha. Profesör bana bal verin. Teşekkürler. Bir tencereye dökülmeli. Sonra biraz şeker eklenmeli. Tabii ki tereyağı ve bu yağ zarar vermez. Ayrıca mutlaka yumurtayı unutmamalıyız. Ve biraz un da zarar vermez.
Yumurtalarla nasıl vurulacağını biliyorum. Ay acıttı neyse ama başardım. Şimdi un. Aa, tamam, fazla un olamaz. Aynen, <laughs> çok komik. Hey, çok iyi oldu. Tamam neyse. Ortaya çıkan karışımı çırpma zamanı. Tadam, işte hamurum zencefilli kurabiye için hazır. Şimdi onu açmamız gerekiyor. Bunu özel kağıtla yapmak daha iyidir. Böylece hamur oklavaya yapışmaz. Ama şimdi gelecekteki zencefilli kurabiyelere şekil verebiliriz. Bununla başa çıkmak için en iyisi özel kalıplardır. Hazır. Gerek olan tek şey bu zencefilli kurabiyeleri pişirmek. Çok yakında hazır olacaklar. Pergel gibi harika bir alet olduğunda bu kalıplara kimin ihtiyacı var? Aa, çok acı, çok keskin. Aa, parmağım. Neyse ama bununla mükemmel daire kesebilirsiniz. Ve cetvel sayesinde mükemmel bir dikdörtgeni ölçebilirsiniz. İşte bu bilim demektir. Yemek pişirirken bile yardımcı oluyor. Harika. Benim zencefilli kurabiyelerim fırına koyabiliriz. Emma, sen ne yapıyorsun? Kia, al bakalım, al sana. Bravo. Yani e, bunu neden yapıyorsun? Ah, hamurdan küçük toplar yapmam gerekiyor. Böylece her birini farklı renklere boyayacağım. Sadece nedense kırmızı boya. Ah. Vay be, kana benziyor. Ay ya, gerçekten kana benziyor. Ama neyse, çok komik. Pardon. Ay, iyi olmadım ben. Özür dilerim. Neyse, şimdi renkli toplarımı renkli sosislere dönüştürmem gerekiyor. Böylece açıyorum ve onları büyük bir sosise birleştiriyorum. Sonra tüm bu işleri bir sucuk haline getireceğim. Bakın ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel zencefilli kurabiye olmuş. Sadece ek olarak tatlı toplara serpmek kaldı. Harika, sonunda sobaya kullanabilirim. Kurabiyelerim hazır. Şimdi planımı gerçekleştirebilirim. Jane için gerçek bir zencefilli ev yapmak istiyorum. Tutkal olarak bu harika kremayı kullanacağım. Bakın, evimin gözleri var. Harika, şaka yapıyorum. Tabii ki bu bir kapı ve pencere. Ve şimdi onu bonibonlarla süslüyorum. Hazır. Adımımızı da koyduk. Afiyet olsun. Aa, baksanıza ben ne yapacağım. Ben de onu süsleyeceğim. Biraz şeker tutkalı alıyorum ve birleştiriyorum. Ve şimdi gerçek rokete dönüşecek. Bu çok havalı.
Kahretsin. Hepsi süsledi. Tamam, ben de bonibon kullanacağım. Ne, bir tane mi kalmış? Tamam. İşte böyle Jane. İşimiz bitti. Hmm, bilmiyorum yani. Hangisini seçsem? Aa, bu havalı görünüyor. Özellikle de bu zencefilli ev kısmı. Evet, sanırım çok lezzetli. Tamamdır. Aa, bu roket de ne böyle? Profesör, onu açıkça iyi yapmışsın. Bakalım burada ne var? Hmm, alışılmadık görünüyor. Umarım tadı güzeldir. Fena değil. Tamam zencefilli bir adam, kazananı seçmeme yardım et. Ve tabii ki Samantha kazanıyor. En iyisini o yaptı. Evet, teşekkürler Jane. Şimdi benim için spagetti hazırlayın. Her zamankinden daha kolay. Umarım başarabilirim. Spagetti severim. Az önce ben de onu nasıl pişireceğimi buldum zaten. Tüm bilimlerin annesi bu konuda bana yardımcı olacak. Kim ya? Kendim gerçek jelibon yapacağım. Bir şırıngaya sıvı jelibon koyuyorum ve daha sonra onu böyle lastik tüpte kullanarak buzluyorum ve hazır. Hmm, iğrenç bir şey gerçekten, neyse. Bu zararlı ve tatsız. Ama ben profesyonel olarak restorandaki gibi leziz bir şey yapacağım. Ama benim fikrim daha orijinal. Baksanıza, umarım gerçekten iyi olur. Ama ben acı falan çekmeyeceğim. Sadece her zamanki gibi makarnayı alacağım, suyla kaplayacağım ve hepsini mikrodalgaya koyacağım. Ben pirinç erişte yapacağım ve haşlanmış lahana sayesinde güzel mor rengi olacak. Tadı için mutlaka limon suyuna ihtiyacımız olacak. İşte bu. Güzel görünüyor. Ve tabii ki onu süsleyeceğiz. Bakın ne kadar rengarenk noodle'ım oldu. İşte bu, baksanıza. Ne kadar rengarenk noodle'ım var benim. Sizde hepsi aynı. Ama benim gelecekteki makarnam neredeyse hazır. Hapşi! Ah, pardon, özür dilerim. Neyse, böyle peynirle süsleyeceğim ve hepsi bu kadar değil. Hapçi! Ah, yani pembe bir şey istiyorum. O yüzden bununla süsleyeceğim. Aa, yüzüne ne oldu senin? Yine mi kan? Ha, tamam dur, kan falan değil. İşte bu. Ah, tamam, korkmuştum. Şimdi ise bunu karıştırıyoruz ve neredeyse hazır.
Benim de jelibon makarnam neredeyse hazır. Baksanıza Jane. İlginç. Jelibon severim. Tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Harika bir şey. Çok sıra dışı. Bakalım Samantha ne yapmış? Hmm, aslında fena değil. Pirinç eriştelerini severim. Acaba Emma'nın neyi var? Hmm, müthiş. Peynire bayılırım. Hepsi lezzetli. Hangisini seçsem? Jelibon tabii ki. Yaşasın. Bilgi beni kurtardı. Üçüncü turda tüm nefis yiyeceklerin üzerinden bir şey içmek istiyorum. Tamamdır. Jane'e gerçek bir gazoz hazırlayacağım. Asıl mesele soda ile abartmamaktır. Çünkü o zaman limonata içilemez. Tamam, şimdi zeytinyağıyla dolduruyorum. Ve kimse ne yaptığımı anlamıyor. Ama ben çok ilginç bir şey yapacağım. Her şeyi doldurduktan sonra böyle karıştırıyoruz ve hazır. Ee, sanırım bu malzemeler çok garip. Ama neyse, ben daha klasik bir kokteyl yapacağım. Bunun temeli Sprite olacak. Geriye kalan tek şey onu açmak. Aa! Oo, bunların hepsi Emma'nın fizik yasalarını bilmediği için. Neyse, açtım yine de. Onlar olmadan da kokteylin lezzetli olacak. Tamam, gerçi çok az Sprite kaldı ama neyse. Böyle şeker ekleyeceğim ve üzerine krema. Güzel oldu. Vay canına, süper. Bana jelibonlarını da ver, onları da ekleyeceğim. <laughs> Harika olacak. Aa, sadece onlar değil, bakın ne yaptım. Vay be Emma, sen çok iyisin. Neyse, <laughs> ne yapıyorlar anlamıyorum ama Jane için mükemmel bir şey yapacağım. Buz topunu alacağım ve önceden hazırlayacağım. Ona şırıngayla kola dolduracağım. İşte ekliyorum. Ve bundan sonra buz toplarını bardağa atacağım. Ve daha fazla kola ekleyeceğim. Ve tabii ki biraz da gizem ekleyeceğim. Bu kokteyller dünyanın en iyi restoranlarındaki gibi. Ama böyle bir kokteyl görmediniz önce. Baksanıza ne kadar havalı. Aa!
Oh, man!
Tebrikler. Aferin sana. Aa, neyse, tadına bak. Aa, böyle bir şey görmedim ben önce. Hadi tadına bakalım. Ay, berbat bir şey. Yağ var içinde.
Ne kadar aptalca bir şakaydı bu. Ama bu güzel görünüyor. Benim için mi yaptın? İnanılmaz bir şey. Tamam, sıradan bir kola gibi görünüyor ama çok lezzetli. Yaşasın, anladınız mı? Ben en iyisiyim.
Ethan baksana, bu kola. Evet, havalı. Ama benim şişem küçük. Bu sefer şanssızım. Sonra şanslı olursun ama şimdilik minicikle otur. Ayrıca alay ediyorlar. Tamam, daha az kelime daha fazla iş. Ne kadar susadım. Bir dahaki sefere dikkatli ol, acıtıyor ama. İçmeye devam et. Çok iyiyim ya. Sana daha dikkatli olmanı söylediler. Evet, bu kadar çok kola olduğu için çok heyecanlıyım. Evet, çünkü bu gerçekten harika. Harika. Senin sakinleşmen gerekiyor. Ethan, hoşça kal. Ne? Nereye? Kurtar beni. Sana odaklanama. Burada biraz kola çalmak için bir şansım var. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ne? Neden şişeler boş? Kola nerede? Bu ben değilim. Nasıl cüret edersin? Bundan daha korkunç bir şey olmamıştı. Kolamı çaldılar. Ey, kim şanssız? Harika öğle yemeği. En sevdiğim K F C'den. Kanatlara bayılırım. Bu kanatlar bir sürü olmasına bayılırım. Kim çok fazla kanat sevmez ki? Sadece neden en az bende? Endişelenme, doyarsın ya. Tamam, en azından bunu yiyelim. Az ama çok lezzetli. Sonunda yiyebilirim.
Yeah! Come on!
Ben de çok açım. Bu kanatlar fast food'daki en iyi şeylerdir. Lezzetli ama hiç yetmedi. Hepsi bitti. Görüyorum ki Ethan'ın hala çok kanadı var. Defol.
Come on!
Aslında Ethan'ın o kadar da fazla bir şeyi yok. Burada gerçekten bir dağ var. Bir dağ mı dedin? Öyleyse onları çalmanın sakıncası olmaz.
Ne? Kanat nerede?
Yiyecekleri yalnız bırakmamalıydın.
Evet, öyleyse Julia tüm kanatları sen çaldığını düşünsün. Al. Ye.
Süper. Hey, kanatlarım nerede?
Bu.
Bu Ethan, bak kanatlar onda. Seni hırsız.
Şu patateslere bakın.
O kadar da fazla değil. Küçücük bir porsiyon. Bende biraz daha var ama sosum da daha acı. Bende neredeyse hiç acı değil.
Çünkü en acısı bende.
Okay.
Lütfen ilk ben olmasam.
Tabii ben başlayabilirim. Sanırım yanılmışım. Sos çok acı.
Ben gidiyorum.
Otur. Şimdi sosun o kadar da acı olmadığını kanıtlayacağım.
Come on!
Hadi bakalım.
Yoksa kanıtlayamam. Aa, ne kadar acı, yanıyorum.
Dikkat et. Kurtulduk. Of, hadi sen sıra sende.
Oh hayır. En tepeye nasıl ulaşabilirim? Teşekkürler nazik robot kolu.
What?
Teşekkürler mi? Çok acı olacak ama. Garip.
Vay canına, ne kadar sos var. Ama maalesef acı. Yeter lütfen. Yeter artık.
Hadi ye. Hayır, kule düşüyor.
Ne yazık. Nasıl da acı.
Tuttum, yakında geçecek. Bir, iki, üç. Harika, bunlar benim en sevdiğim kurabiyeler. Ben de onlara bayılırım.
Bende ise en büyüğü var.
B B B. Ama önce ben yiyeceğim.
Tadı inanılmaz resmen. Tabii eriyorlar, çok küçükler.
Sessizce kıskanın. Ah, boğuluyorum.
Bana neden tükürdün?
Julia, artık sensin. Başlıyorum. Nasıl da kokuyor. Bir masal resmen. Tadı tarif edilemez. Bir fikrim var.
Vay canına, bunlar gördüğüm en tatlı küpeler.
Ayrıca en lezzetli.
Of bu kızlar. Bu küpeler gerçekten yenilebilir.
Artık çok güzelim.
Orada bir ısırık var.
Ne? Nerede?
Bu bir cüret. Bu bir kurabiye, onu yemelisin. Bu arada konuya ilgili bir fikrim var. Bu kurabiyelerden harika bir kokteyl yaparsak ne olur? Sadece önce onun biraz ezmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu karıştırıcıya girmeyecek. Şimdi bir şeyler olacak. Şuna bakın. Bu mavi bir kokteyl. Şimdiden lezzetli görünüyor. Yedik. İçebiliriz.
Vay canına, süper. Biz de deneyelim.
Hayır, o benim kokteylim.
Aç gözlü. Umarım güzel değildir.
Ne bu sefer?
Bu kadar az mı? Ama neden?
Her şeyden memnunum. En önemlisi çok lezzetli.
Evet ama yine de en çok bende var. Siz de küçük paketlerinizi yiyin.
Seni kendini beğenmiş.
Neden bu kadar az bende?
Öyle olur işte. Yemek zamanı. Hepsini bir kere de yiyebilirsem neden yavaşladığımı bilmiyorum.
Haklısın, ben de çok açım. Hadi yiyelim.
Bana da ver.
Al bende. Tuhaf. Tüm şekerlerim nerede?
Görünüşe göre büyük bir paketim var ve orada hiçbir şey yok.
What?
Charlotte, bak Julia'nın sadece birkaç şekeri var.
Aa, yani şanssız olan sadece ben değilim. Hadi ama M and M's'ten nefret ediyorum.
Belki bende çok şey vardır. Vay canına, yine de şanslıyım. Çok havalı ve sen Julia şekersiz kalacaksın.
Bahane. Ne kadar çok. Buyurun, herkese yetecek kadar var. Hadi yiyelim. Çok teşekkür ederim.
Çok naziksin.